Dönem dönem biz de bununla karşılaşıyoruz. Çocuğu hastaneye yatırdım, ilaç kullanıyordu. Ya uyuşturucuyla ilacı beraber kullanıyor hocam diyor. Ya da ilacı bırakıyor, uyuşturucuya geri, geri dönüyor diyor. Çünkü işte o bağımlılığın iyileşme seyrini doğru tahlil etmek gerekiyor. Bağımlılıktaki o iyileşme seyrini doğru tahlil etmediğimiz zaman sadece ilaç bir destek mekanizması olduğu için diğer destek mekanizmalarını ıskalamış oluyoruz. Eğer biz bu destek mekanizmalarını ıskaladığımız zaman kişi işte e, problemin uyuşturucu olduğunu zannediyor. Uyuşturucuyu hayatımdan çıkardım, ilaç kullanıyorum ama iyi hissetmiyorum, ama sosyalleşemiyorum, ama iletişim kuramıyorum, ama niye özgüvenim yerinde değil? İşte burada aslında o sürecin bize belirli mesajlar verdiğini görüyoruz. Zaten işte literatürde de geçiyor, bilimsel olarak da açıklanıyor. Biyopsikososyal bir süreç, iyileşme süreci. Evet, e, ilaç yüzde onluk, yüzde yirmilik seyri değiştirebilir. Ama doğru bir şekilde eğitim, program, rehberlik süreçleri yönetilmezse ve bunun yanında en önemlisi sosyal destek gerçekleşmezse bağımlı birey normal, yani ilaç ve uyuşturucu arasında sıkışması, işte ilacı bırakıp uyuşturucuya başlaması ya da işte uyuşturucuyla ilacı beraber kullanması, zaten bunlar birçok bağımlının yaşadığı temel problemler. Yani o duygusal süreçlerin tekrardan yapılandırılması gerekiyor bağımlı bireyde. O sosyal desteğin özellikle, çünkü ben bunu çok görüyorum bağımlılarda. Sosyal destek alan bağımlılar yavaş yavaş yükselerek sosyal hayata adaptasyonu sağlıyor. Ama sosyal destek almayan bağımlılar ilaçla sadece yolculuk yaptıkları zaman yani o depresyonu, o ruhsal sıkıntıları, o psikolojik süreçleri atlatamadıkları için uyuşturucuya dönmesi kolay oluyor. Aslında burada ailelerin evet hastane bir ayağı, ilaç bir ayağı, kesinlikle yani ilaç çalışmaz, ilaç kötüdür demiyoruz. Yani e, şurayı kaçırmamak lazım. Bu bir destek mekanizması. Yani biz ilaçla bir destek mekanizması oluşturduk ama bunun yanında çocuğun içgörüsünün ortaya çıkması lazım. Onu uyuşturucuya götüren düşünceler neler? Bunların ayıklanması lazım. Yani zihninde kıyaslama başlaması lazım. E, ruhsal bir süreç lazım. En önemlisi dünyadaki birçok programa baktığımızda yani içinde ruhsal uyanışın gerçekleştiği programlarda iyileşen bağımlıların daha çok muvaffak olduğunu görüyoruz. O ruhsal uyanış için iyi bir eğitim ve rehberlik sürecinden geçmesi lazım. Yine söylüyorum, en önemlisi yine onu anlayabilecek sosyal destek mekanizmalarının oluşturulması lazım. Eğer biz bu süreçleri, bu destek mekanizmalarını doğru oluşturursak, evet hastaneye götürdükten sonra ya da ilaç kullandıktan sonra kişinin muvaffak olduğunu e, göreceğiz. Zaten şöyle bir süreç var. Yani yine biz bağımlılığı tanımlıyoruz. Yani çocuk uyuşturucuyu bıraktı, ilaca geçti diyelim. Uyuşturucuya geri döndü, başaramadık.
Yani buna öyle bakmamak lazım. O yüzden bağımlılığı doğru tanımak lazım Süleyman kardeşim. Burada biz bağımlılığı doğru tanımadığımız zaman ilacın sanki işe yaramadığını, ilacın sanki çalışmadığını zannediyoruz. Hayır, ilaç bir destek mekanizması. Bu iyileşme yolculuğunda yüzde onluk, yüzde yirmilik kısım. Diğer yüzde onluk, yüzde yirmilik kısım işte e, sosyal destek ya da yüzde otuzluk kısım diyebilirim sosyal destek. Sosyal destek çok önemli çünkü. Onun haricinde işte eğitim diyelim yüzde yirmi. E, ondan sonra program e, ve işte terapatik yöntemlerde yüzde otuz. Böyle yüzde yüzlük bir dilim oluşturarak kişiyi normal hayatta işlevsel hale getirebiliyoruz. Ama ilaç sadece tek başına maalesef çalışmıyor Süleyman kardeşim.